Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Hollanda serimizin altıncı videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videoda bu sefer bu konumda Vezir C iki hamlesini ele alacağız sizlerle birlikte. Daha önceki videoda videolarda burada fil D iki ile bu dubleyi engelleme fikrine bakmıştık. Bu sefer beyazlar Vezir C iki ile fil C üçe Vezir C üç almak istiyor. Burada şimdi nasıl karar vermeliyiz? Yani merkez gelişim rokla alakalı bir hamle düşünmemiz lazım. Şu an C üç almak pek mantıklı değil vezirle alabiliyorken bu konumda. Ve pek bir şey elde etmiş olmuyoruz. B altı oynarsak fil B yedi ile geçmek için. Şimdi hem fil çiftini verdik hem de F üç oynayıp bu filin önüne bir duvar çekip devamında fil D üç, at E iki, uzun rok ve G dört ile yavaş yavaş G dört sürüşünü hazırlayabilir. Yani beyazların hem fil çifti var hem biraz daha aktivitesi var merkezde. Merkez gelişim rok kuralına uygun ne yapabilirim? Hemen düşünüyorum. Vezir C iki ile bu D dört karesi zayıfladı. O yüzden C beş iyi hamlelerden birisi. Ama C beş biraz garip bir hamle. Hollanda oynarken pek tercih etmediğimiz bir hamle. Burada oluyor ama çok nadir durumlarda oluyor. O yüzden C beşten ziyade rok atabiliriz. Bildiğimiz sularda yüzmek için. Veya tehdit yok. O yüzden bu açmaza ne yapacaksın deyip H altı oynayabiliriz. Soruyoruz ne yapacaksın diye. Yani fil çarpı F altı alınıyor. Burada fil H dört çekemiyor çünkü G beşten sonra fil düşüyor. Beyazlar burada bir tane şah verebilir. Ve şah F sekizden sonra başka bir şah da veremiyor ve siyahlar taş önde. Gördüğünüz gibi. Bir tane vezir koca orduyu burada yenemez şah et, şahın etrafında taşlar varken. Ve beyaz taşlar da atağa katılamıyor. Bu sebepten fil F altı alınıyor. Vezir F altı, E üç. Normalde bu konumlarda fil C üç alıp duble yapıyorduk ama bu sefer bunu yapamadık. O yüzden birkaç farklı tema var sizlere göstereceğimi bilmeniz gereken, aklınızda tutmanız gereken. Burası standart rokumuzu attık. D altı oynadık ve şimdi E beş süreceğiz. At F üç oynarsa E beş tempolu geliyor. E dört çatal istediği için. O yüzden at E ikiden çıkması daha doğru. Şimdi E beş ve rok. Beyazlar normal gelişim hamlesini yaptı. E Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Fark olarak önceki konumlardan farklı olarak burada filimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu sebeple rakip rok atar atmaz hemen dikkat etmemiz gereken bir şey var. Neden? Çünkü burada siyahlara gel gel yapan bir hamle var. O da E dört. E dört gel gel yapıyor. Çok güzel duruyor.
Fakat E dört hamlesine beyazlar at D beş oynayabilir. Açmadan çıktığı için artık atını kuvvetli D beş karesine gelebiliyor. Çatal atıyor. Ve şimdi fili alırsak veziri aldık. Şah çekip aldığı için kazanç konumda. Eğer veziri kaçarsak da herhangi bir noktaya fili alıp devamında dönüp bu piyonu da alıyor. Beyazlar dümdüz piyon önde ve merkez aktivitesi de çok iyi ve çok çok iyi bir konum beyazlara ve kazanması lazım doğru oynayıp. Bu sebepten rakip rok atınca hemen kuralı uyguluyoruz. Kuralda rakip ne tehdit ediyor? Rakip ne tehdit ediyor? At D beş. Bunu nasıl engelleyebilirim? Fil C üç alabilirim. At da aldığında tekrar at D beş ister ama şimdi çatal atmaz en azından diyebiliriz. Mesela ben bu piyonu alırım diyebilirim ama at D beşten sonra ver bunu ver bunu. Vezir geldiğinde de piyonu geri alabilir. Bu şekilde ve pek bir şey kazanmış olmam. Ve aynı zamanda fil C üç oynadığımda fil çiftimi vermiş oluyorum. Uzun vadeli bir üstünlüğümü. O yüzden alıp alıp piyon almak yerine rakip ne istiyor? At D beş. O zaman ne yapabilirim? Hemen düşünüp C altı oynayabilirim. At D beşi engelledim. D beş karesinin kontrolünü sağladım. Ve şimdi artık E dört hamlesi bir tehdit. Çünkü filin gidecek yeri yok. D çarpı E beş almış ve beyazlar. Kötü bir hamle. Aslında D çarpı E beş. A üç oynaması lazım. Onda fil A beşten sonra fil C yediye gelecek. Ve fena olmayan bir konum. İyi olanın kazanacağı bir konum. Beyazın da üstünlükleri var. Siyahın da üstünlükleri var. Fakat beyazlar D çarpı E beş almış. Kötü bir hamle. Tansiyonu bozmak istiyor genelde bu seviyelerde sporcular. Fakat kötü bir hamle. Yani bu E dört tehdidinde beyazların doğal bir biçimde engellemeye çalışması lazım. Mesela F üç. Örneğin E dört bir tehdit de engellendi. Yani böyle basit düşünmek lazım bazen. Gereksiz kırışımlardan uzak durmak lazım. Çünkü D beş D beş alındı ne oldu? Bu piyonla bu piyon değişildi. D dört ile D altı değişildi. Ve bu değişim siyahlar için daha iyi bir değişim. Fakat bu tarz değişimleri düşünmeden yap- yapılabiliyor. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Bir şeyi kırarken neden sorusunu kendimize sormamız lazım. Kırmasam, kırdıktan sonraki hamleyi yapsam şeklinde sorabiliriz kendimize. Burada D beş D beşten sonra konum bir anda siyahları çok iyi bir hale geliyor. Çünkü D altı piyonu ile D dört piyonu değişildi ve bu tabii ki siyah için daha olumlu bir şey. Ve merkez kontrolüne bakarsanız siyahlar kritik kareleri kontrol ediyor. Beyaz da D beşi kontrol ediyor diyebiliriz ama bunu siyah piyona kontrol ettiği için sorun yok. A üç oynayınca şimdi bu sefer fil D altı ile Hızlıca gelmiş olduk. Tekrar E dört tehdit ediyoruz. Hala bu sebeple at G üç oynanmış. Ve şimdi maçta file altı oynanıp fil gelişilmiş. Burada E dört sürebiliriz. Normalde benzer bir durumda E dört sürmemiştik önceki maçımızda. Hızlıca bakalım, bu konumda mesela E dört sürmemiştik. Çünkü fil kaçınca F üç sürüyordu. Beyazlar açısından iyi oluyordu. Fakat burada farklı olarak E dört file ikiden sonra bu E beş karesini kullanabiliyoruz. Kullanabileceğimiz bir atımız var. Burada E beşi kullanamıyoruz gördüğünüz gibi. Fakat burada E dört sürdükten sonra hemen at D yedi oynayıp at E beş kullanabiliyoruz. Rakip F üç oynayıp aynı planı uygulamaya devam ederse de bu sefer at E beşte çok kuvvetli oluyor ve siyahlar açısından çok iyi bir konum oluyor. Bu E üç piyonu yere, yere açık hatta bir zayıflık oluyor. Aynısını bu konumda kıyaslarsak burada file iki at D yediden sonra F üç, E F üç, kale F üç ya da fil F üç, mesela kale F üç. Şimdi bu sefer E üç zayıf ama fil yok bunu kullanabilecek. Yani konumun açılması siyahın o kadar işine yaramıyor burada. Çünkü fil çift üstünlüğü yok. Fakat burada hem fil çift üstünlüğü var hem E üçe saldırabilecek bir fil var hem E beş karesini kullanabilecek bir at var. Bu farkları bilmek ve duruma göre kullanmak önemli. Evet. Başta file altı oynamış ama şimdi at D yedi ile gelişmek istiyor. Direkt at D yedi piyon boşta. F beş piyonu. File altı kale D bir açarak tehdit yapıyor. Şimdi hemen baktım rakip ne istiyor? Hop F beşi istiyor. Açarak devamında bunu alacak. Fil F beş, fil F beş, at F beş, vezir F beş, vezir F beş, kale F beş, kale D altı piyon kazandı. Ve kazanç bir konum. O zaman ne yapmam lazım? Fili kaçmam lazım. Tehdidi gördüm. Yapmam gerekeni gördüm. E burada siyahlar fileye de oynamış. Burada doğal hamle fil C yedi tabii ki. Kat fil C yedi beyazların güzel bir hamlesi var. İsterseniz durdurup düşünebilirsiniz burada. Hızlıca beyazları da çevireyim mesela. Burada durdurup düşünebilirsiniz. Evet, burada beyazların at D beş hamlesi var. Çatal atıyor. Alınca piyonunu alıyor. Ver bunu, ver bunu diyor ve konum bir anda açılıyor ve beyazın taşları daha aktifleşiyor. Tehditlerle geliyor. Mesela vezir C yedi. Şimdi F beş istekte mesela gibi. Birden fil C yedi at D beş çok kuvvetli bir hamle oluyor. Veziri kaçarsa da alıp alıp F beş piyonu boşta.
Bu sebepten fileye de oynanmış. Bu temayı da aklımızda tutalım benzer durumlarda yememek için. Bunlar için de yapmamız gereken şey taktik çalışmak. Yani kolay değil. Tehdit hamlesi ama birazcık hesap gerektiriyor. Gözden kaçabilecek bir şey. Ne kadar taktik soru çözerseniz de bu fil C yedi, at D beş gibi hamleleri o kadar hızlı görürsünüz. Hem beyazlar hem siyahlar olarak. File yedi, B dört ve şimdi siyahla ne yapalım? Yine dikkat etmemiz gereken bir konum. Burada birçoğumuz at D yedi oynayacaktır. Hızlıca geçmek için. Fakat at D yedi fil çarpı F beş hamlesi var. Yine aynı taktiğin kurbanı oluyoruz. Bu sefer D yedide at kurban edilmiş oluyor. Bu sebepten G altı hamlesi önemli. Piyon korunuyor. Şimdi at D yedi oynayabilirim. Fil F beşi piyonla alabilirim çünkü. Ve şimdi atımı geliştim. Böyle taktiksel şeylere dikkat etmemiz lazım. Çünkü bir taktiksel hatada maç bitebiliyor. Ne kadar iyi oynarsak oynayalım. Şimdi taşımızı geliştik. Bir çift üstünlüğümüz var. Merkezde aktifliğimiz fena değil. Rakibin de at çifti var. Ama atların oturabileceği yer yok merkezde. Çünkü biz kontrol ediyoruz gördüğünüz gibi. Bir zayıf kare yok. Saldırabileceği bir yer yok. Bu da siyahlara bir üstünlük veriyor. Siyah yapması gereken şey taşlarını yavaş yavaş daha iyi yere gelmek. G üçte at var. H beş H dördü aklıma getirdim hemen. H C E iki geldi. Ve şimdi maçta kale A D sekiz oynanmış. Doğal hamle kaleye geçmek için. Burada rakip fil C dört istediği için vezir F yedi oynanabilirdi. Devamında H beş H dört bu atağa başlamak için. Oysa kale F D sekiz de mümkün. Çünkü bu kaleyi burada tutup A beş oynayabiliriz belki. Fakat F sekiz karesi pek bir şey yapmıyor. Maçta kale A D sekiz tercih edilmiş. Fil C dörde şah G yedi. Yine burada şah G yediye pek gerek yok. H beşte devam edebilir siyahlar. Fakat şah G yedi oynanmış. Bu da doğal bir hamle. File altı. Vezir E altı, kale D iki. Burada da yine aynı şekilde bu alma işini yapmasına gerek yok. Zaten aldığında vezirle alıyor. O yüzden kale D iki ile başlasa daha iyi olur. Sebebi de file altı, kale D iki. Şimdi F altı açık olduğu için siyahlar at F altı ile devam edebiliyor gördüğünüz gibi. Mesela almasaydı bu böyle devam edemeyecekti siyahlar. O yüzden satrançta bu ufak hatalar birikebiliyor. Kale F'de bir, kale D iki, kale D iki.
Ve şimdi burada sıklıkla yapılan hatalardan birisi kale D sekiz. Bu kaleleri değişmek ve siyahlar bütün üstünlüğü veriyor. Hatta beyazda biraz daha belki çok çok hafif de olsa üstün olabilecek bir konum. Neden? Baktım, kalenin girecek yerlerini kontrol ediyorum. Değil mi? Bu değişmem bana pek bir şey katmıyor bu konumda. Zaten beyaz kalenin bir aktifliği yok. Benim bu kaleyi iş bulmam lazım. Evet. Ama değişmek bir çözüm değil. Çünkü değiştikten sonra zaten bir şey yapmayan kaleyle F sekiz kalesini değiştim. Evet. Benim F sekiz kalem de bir şey yapmıyordu ama F sekiz kalesini belki atak için kullanabilirdim. Şimdi E dört oynayabilir mesela. Ver bunu diyebilir. F dört at F bir. Biraz daha konumu kapatıp bu fili kötü bırakabiliyor. Bu filin pek bir çaprazı yok. Fakat şimdi atlara kare açıldı. Mesela bu at C dörde gelebilir. Bu at belki devamında şah F bir, at G bir, at F üç oynayabilir ve E beşte sabit bir zayıflık var. Beyazın kullanmaya çalışabileceği. Ve oyun sonuna da yaklaşmış olduk. Ve bu filin aktivitesi şu anda çok kötü. H beş oynanmış maçta. H dört istiyor. At F bir, H dört, H üç normal hamleler ve şimdi maçta kritik konumlardan birisi. Birazcık düşünmenizi istiyorum. Burada siyahla ne yapalım? Yapılabilecek birçok iyi ve kötü hamlenin olduğu bol seçenekli bir konum. Burada öncelikle at E dört oynarsak mesela akla gelecek hamlelerden birisi. Kale D üçten sonra şimdi bu atı at C üçte değişmek isteyecek ve bu bize pek bir şey katmayacak. Aksine, aksine zaten rakip at C üç gel gelebilir bir noktada. Yani aslında rakip taş değişmek istediği için tempolu yapmış gibi oluyor. Çünkü taşları değiştikçe baskı azalıyor. Diğer bir hamle G beş, at C üçe G dört hücum yapmaya çalışabilir. Fakat burada da taş sayısı az olduğu için rastgele hücum yapamıyoruz. Şimdi E dörtten sonra beyazların atı bir anda F beşe geliyor ve burada mat olmayacak. Çünkü taş yok. Taş sayısı az yani mat edecek kadar. Beyazlar güzel bir konumda şu anda. Çünkü atlara yer var şu an. F beş karesi mesela. Bu G dört piyonuna belki yavaş yavaş saldırabilir. Biz nereye saldırdık belli değil yani. <laughs> G dört bir zayıflık oldu aksine. Burada iyi hamlelere geçelim. İyi hamlelerden birisi B altı. Bu piyon zincirini yıkıp bir zayıflık oluşturmak istiyor. Devamında C beş oynayacak. Tekrar alınca piyonla alıp bir geçer yaratıp geçeri sürmeye çalışabilir ya da fille alıp A üç piyonuna saldırabilir.
Bir diğer hamle A beş. Yine aynı şekilde bu piyon zincirini yavaş e, yıkmak istiyor ve zayıflık yapmak istiyor. B çarpı A beşe kale A sekiz bu piyona saldırabilir ya da at E dört oynayıp bu sefer at C beş ile C beşteki zayıflıkları alıp devamında bu zayıflıklara da saldırabilir. Fakat burada benim en beğendiğim hamle, maçta da oynanan hamle kale A sekiz hamlesi. Evet, A beş sürebilirdik. A beş fena da olmazdı. Fakat kale A sekiz A beş sürmek istiyor. Aslında kale A sekiz ile A beş arasında objektif olarak çok ciddi fark olmasa da bilgisayara göre. Hatta bilgisayar A beşi daha çok beğeniyor. Çok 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 ufak farklarla. Fakat insan olarak kale A sekiz oynayıp tehdit haline getirmek daha iyi. Taşımın yere geldim. Bir şey yapmadım ve hamle yap diyorum rakibe. Yani psikolojik etkisi bu tarz hamlelerin biraz daha yüksektir A beşe göre. Şimdi kale A sekizden sonra A beşi bir tehdit haline getirdim. Konum yavaş aktığı için ve beyazın bir tehdidi olmadığı için acele etmedim. At H iki, atı F üç karesine gelmek istiyor bir noktada. Ve şimdi A beş ile B dördü alacağım. Devamında kaleyi içeri girebilirim bir noktada ya da B dörde belki bir zayıflık, yani B dörde bir saldırabilirim bir noktada. Vezir B iki, A B dört, A B dört, A T dört. Ver kaleyi dedim. Kale C ikiye gitmek zorunda. Şimdi kale D bir oynanırsa kale A iki. Kale burada ölümcül yataya giriyor ve sıkıntı oluşturuyor rakipte ve burada atı koruyamıyor. Kale C iki oynanmış bu sebepten. Şimdi bu piyon var, zayıf, rakip saldırıyor. Bu filin şu an burada bir görevi yok. Hop file F altı oynadım. Savunma görevini artık file verdim. At F üç. Şimdi bakıyorum. Atım daha iyi bir yere gelebilir miyim? Pek değil. Kalem pek değil. Filim pek değil. Vezir daha iyi yere gelebilir miyim? Evet. O zaman daha iyi yere gelmeye çalışıyorum. O da vezir D beş. Çok mu daha iyi? Bir tık daha iyi. Eski konumdan daha iyi. Hattı kontrol ediyor çünkü. At D iki. Burada at C üç oynanırsa değişmek için at çarpı C üç hamlesi var. Kale ile alırsa burada vezir D bir şah. Muhtemelen E dört düşünü, düş- düşünebilir birçoğunuz. Böyle bir fikirle. Fakat at D dört oynayabiliyor. Bu konuda tabii ki siyahlara kazanç. Ama vezir de bir şah. Şah kaçınca kale A bir burada işi bitiriyor. At çarpı H dörde fil çarpı H dört ve vezir H birden olayı bitirecek ya da G birden burada. Eğer burada vezirle alırsa buna da vezir D bir şah. Veziri kapatamaz. Kale boşta. Atı kapatırsa da kale A bir işi bitiriyor.
At D iki oynanmış. Değişim istiyor. At çarpı D iki alınmış. Bu pek iyi bir hamle değil ama zor bir konum. Burada çünkü iyi hamleler biraz zor hamleler. Mesela at G beş iyi hamle. Bu at pek bir şey yapmıyor diyor. Vezir D üç E dört ile yavaş yavaş konumu geliştirmeye çalışacak. Belki F dört ile. Zor bir hamle açıkçası ama öğretici de bir hamle bir açıdan. Şimdi at F üç dönemiyor. Birazcık sıkışık kaldı rakip. E dört F dört fikrine karşı. At çarpı D iki doğal bir hamle. Belki şah H altı da oynanabilirdi aynı şekilde. Konumu geliştirmek için. Ne olur ne olmaz bir noktada yedinci yataya inerse şah çekmesin diye gibi. Ama işte at D iki alınmış. Veziri kaçıyor şimdi. E burada artık beyazların maçtaki B beş ile son şansı diyebiliriz. Burada bir karşı şans oluşturmak için ve konum dengede olurdu B beşten sonra. Şimdi burada o da bir şeyler yapmak istiyor. C altıyı alıp zayıflık oluşturmak istiyor. Fakat kale D altıdan sonra şimdi ne oldu? Kalenin ikinci yataydaki görevi bitti. Hop, veziri daldık. Kale D yedi şah çekince de şah H altı oynanmış. Bahsettiğim gibi bu şah işte şah H altı da olsa bu şah çekemeyecekti mesela. Böyle bir durumda da belki fil boşta kalacaktı gibi gibi. Kale D yedi, şah H altı, şah F sekiz daha doğal burada. Merkezde kalmaya çalışması olabildiğince. Şah H altı oynamış. Vezir A iki, kale A iki. Ve şimdi beyaz da aktif görünüyor ama siyahın hem şaha hem ata karşı tehditleri var. Atın çok stabil bir karesi yok. Dikkat ederseniz. Atın tahtada durabileceği bir kare yok ve bu tarz konumlarda H dört piyonun etkisini görüyorsunuz bakın. Bu piyonun H dört olup olması bütün olayı değiştirebiliyor. Hem mat temaları oluşturuyor hem de atın ayağını ciddi anlamda kısıtlıyor böyle durumlarda. Bir de bu piyon H üçte olduğunu düşünün. H üç G üç olduğunu düşünün. Hızlıca mesela şöyle bir şey yapalım. Konum böyle olduğunu düşünelim. Böyle olunca konum siyah bit bitik oluyor. Kazanç oluyor yani. At C üçe kale B iki. Ver bunu. E dört sürecek. Atı isteyecek. Arka yatay sürekli bir savunma ihtiyacında olacak. Göreceğiniz gibi. Fakat burada da yine benzer şeyler mevcut. Yine rakibi kısıtlayıcı bir etki görüyor. At C üç, kale A bir şah, şah H iki, E dört, ver atı. Burada kale D bir oynayabilirdi. Onda kale A üçten sonra yine siyahların baskısı devam ediyor piyonlara. Fakat şah H iki, E dörtten sonra maç bitiyor. At hiçbir zaman o istediği stabil, dur, dur, e, stabil ve e, iyi konumu bulamıyor gördüğünüz gibi. At E iki, file E beş şah. E şimdi at F dörde G beş var. O yüzden G üç oynuyor.
Ve son kritik hamle. Burada kale A iki. Burada yapılacak bir hata H çarpı G üç, at çarpı G üç bütün her şeyi berbat ediyor ve bir anda konum eşitliğe doğru gidiyor. Artık beyazın hiçbir sorunu kalmadı. Çünkü ata bir ne yaptı? Ata bir kare bulabildi ve siyahlar baskıyı arttıramıyor. Fakat kale A ikiden sonra bu atı kare bulunamamayı kullanıyoruz ve maçı çok hızlı bitiriyoruz. Kale çarpı E iki, H çarpı G üç ve her yer dağıldı gördüğünüz gibi. Kale çarpı E yedi. Burada en kolay kazanç fil çarpı F dört, E çarpı F dört ve burada turnusol kağıdı gibi bir hamle bu. Burada kale çarpı F dört alıp yine kazanabiliriz. Şu an konum siyahlara kazanç ama neden yapalım bunu? Önemli olan ne? İki tane kazanç metodu var. Birisi mat etmek, diğeri de piyonu sürüp vezir çıkıp çok ciddi bir materyal üstünlüğüyle kazanmak. Piyonun önü açık mı? Evet. Sürebilir miyim? Evet. O yüzden sürüp sürüp olayı bitiriyorum. Kale F bir oynayacağım. E bir vezir çıkacağım ve maçı kazanacağım. Evet. Bugünlük kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenilerle ve yorumlarla destek olursanız sevinirim. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları. Hoşça kalın.